Herkese merhaba, ben Artur Degirmenci. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Apple'ın saat tarafında en son üretimi olan seri dokuz. Bende kırk bir milimetresi bulunuyor. Bu saatin bir de kırk beş milimetre olan versiyonu var. Bileği kalın olanlar kırk beş milimetreyi tercih edebilir. Birazdan sizlerle birlikte bu ürünün kutu açılışını yapacağız. Apple Watch tarafında bu yıl hem yazılımsal hem de donanımsal tarafta bazı yenilikler bulunuyor. Birazdan bu detaylardan bahsedeceğim. İsterseniz gelin hep birlikte ürünün kutu açılışını yapalım.
Yine standart bir Apple Watch kutusuyla karşı karşıyayız. Şimdi gelin hep birlikte kutuyu yavaş yavaş açmaya başlayalım. Bu iki taraftan sağa ve sola doğru çekiyoruz. Kutuyu açtığımızda yine karşımıza içerisinden iki tane kutu çıkıyor. Bir kutuda bant yer alırken diğer kutuda da çok büyük ihtimalle saat yer alacak. İsterseniz ilk başta bant tarafından başlayalım. Yine burada da bir değişiklik var. Eskiden bu sağ ya da sol taraftan küçük bir e, kapak gibi bir şey vardı. Oradan açıyorduk fakat şimdi buraya bir bant eklemişler. Bu bantı herhalde çektikten sonra evet, kutuyu şimdi daha rahat bir şekilde açacağız ve karşımızda bir adet çıkmıyor. Çıkmıyor ve çıktı. Karşımızda bir adet Apple Watch kordonu yer almakta. Cırt cırtlı bir kordon. Bunu yerinden çıkaralım. Gördüğünüz üzere bir tane kordon çıkıyor. Eskiden small, medium veya medium large şeklinde iki tane bant çıkıyordu. Ee, onun yanında yine gördüğünüz üzere hiç okumadığımız kullanım kılavuzları ve saate, kordona ait bazı detaylar yer almakta. Saat tarafına geçecek olursak bu sefer iki bant bizi karşılıyor. Yine bunlardan birincisini açıyoruz. Bu tarafta diğerini açıyoruz. Umuyorum en kısa sürede saate ulaşacağız. Şimdi de bu kutuyu açıyoruz ve tata! Karşımızda bir adet simsiyah Apple Watch. Sen şurada dur bakalım. Yine burayı da kaldırdığımızda bakalım, cırt cırtsız bir şekilde açtık bu sefer. Ve karşımızda çok açıkçası kaliteli bir şarj kablosu çıkıyor. Yine daha önceki üründe de anlattığım gibi gerek saat olsun gerek iPhone on beş Pro olsun bir yırtacağız herhalde bu kısmı. Evet, yırtmamız gerekiyor. Herhangi bir şekilde yine adaptör çıkmıyor. Sadece bir şarj kablosu çıkıyor. Şarj kablosunun bir ucu gördüğünüz üzere Type-C. Apple iPhone on beş Pro'da da Type-C'ye geçmişti. Bu arada çok kaliteli bir e, şarj kablosu, örgülü bir ipten üretilmiş durumda. Bunu da kenara alıyoruz. Çok dağıldı buralar. Yine burada da bazı kullanım kılavuzları var ve Asıl ürünümüze geldik. Apple daha önce de bahsettiğim üzere karbon nötre çok önem vermiş durumda. Ve yine Apple Watch'u saran kılıfta dahi dokusundan da anlaşılacağı üzere geri dönüşümü yüksek bir malzeme kullanmış durumda. Bu sefer herhangi bir yırtma yapmıyoruz ve biraz itip bu kılıftan da Apple Watch'u çıkartıyoruz. Bir de bunu kordonla birleştirmek gerekirse o kısmı da sizlerle birlikte yapalım. Belki de Apple Watch'un en iyi yanlarından biri kordonları o kadar rahat takılıp çıkartılıyor ki birçok kordon alıp saatinizi renklendirebilirsiniz. Şu şekilde bir tarafa doğru itip yine bu tarafı da aynı şekilde itip kordonunuzu takabilirsiniz. Bir de bileğimizde görelim saati. Takıp taktıktan sonra şu şekilde çekip bu kısmı yapıştırıyoruz. Aynı zamanda bu saat kırk bir milimetre. Bunun bir büyüğü daha var. Sizce kolumda nasıl durdu? Yorumlara yazabilirseniz çok mutlu olurum.
Kutu açılışından sonra saate biraz daha yakından bakmak gerekirse donanımsal tarafta Apple karbon nötr bir seçime doğru geçmeye başladı. Karbon nötr nedir? Avrupa Birliği'nin de aldığı bazı kararlarla birlikte iklim krizi ön planda tutularak özellikle iki bin otuz ve iki bin elli için bazı hedefler belirlendi. Birçok marka karbon salınımını düşürmeye çalışıyor. Apple bu saatin tamamında tamamen geri dönüştürülebilir malzemeler kullanarak sıfır karbon üretimiyle bir ürün ortaya çıkardı ve markanın belirttiğine göre bütün ürün gruplarında iki bin otuza kadar karbon nötr bir politika izleyecek. İşin yazılımsal tarafına geçmeden önce donanımla yazılımı birleştiren tarafta işlemciye bakmak gerekirse Apple burada S dokuz adını verdiği, bir önceki nesle göre çok daha fazla hızlandırdığı, yapay zekanın çok daha fazla desteklendiği bir işlemci kullandı. Siz bu işlemci sayesinde yazılımsal tarafta saati çok daha akıllı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Örneğin kadınlar için döngü takibi bir önceki modele göre bir hayli geliştirilmiş durumda. Bunun yanında saatin en ön plana çıkan özelliklerinden biri olarak çift tıklama, tek tıklama gibi seçenekler Apple Watch Seri dokuzda geliştirildi. Saati kolumuza takalım. Örneğin bir arama geldiğinde şu hareketi yaparak telefona cevap verebilirsiniz veya tekrar bu hareketi yaparak telefon görüşmenizi sonlandırabilirsiniz. Veya menüde gezerken bir uygulamanın üzerindeyken tekrar bu hareketi yaptığınızda uygulamanın içine girebilir. Yine uygulama üzerinde gezinebilirsiniz. Bu özellik açıkçası bir önceki seride de vardı fakat erişilebilir kısmından çok kısıtlı bir şekilde bunu kontrol edebiliyordunuz. Şimdi ise tamamen tüm menüde aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yapay zeka demiştim. Aynı zamanda Apple yapay zeka tarafında da şöyle bir geliştirmeye gitti.
Saatin içerisinde gömülü bir şekilde Siri bulunuyor. Siz telefona herhangi bir şekilde ihtiyaç duymadan Siri ile saati kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kişiselleştirilmiş sorular sorup cevaplar alabiliyorsunuz. Örneğin ben bu hafta ne kadar uyudum, ben bu hafta ne kadar spor yaptım gibi. Bunun yanında bir AirTag özelliği geldi gibi bir şey diyebiliriz. Şöyle ki, örneğin siz telefonunuzu bir yerde kaybettiniz veya evin içindesiniz, bir yerde unuttunuz, dışarıdasınız, bir yerde unuttunuz. Telefonumu bul özelliği sayesinde tam nokta atışı olarak Apple Watch sizi yönlendirebiliyor. Sadece o alanı değil, telefonu siz bulana kadar metre metre sizi telefona yaklaştırabiliyor. Tüm bunların yanında ekran tarafında da bir yeniliğe gidildi. Şimdiye kadar Apple Watch'lar bin nit parlaklık seviyesine ulaşırken Apple Watch dokuzuncu seride ise iki bin nite kadar çıkabiliyorsunuz ve çok güneşli ortamlarda dahi saatin kadranını çok net bir şekilde rahatça görebiliyorsunuz. Genel olarak Apple Watch dokuzuncu seri ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sizin yorumlarınız neler? Siz bir Apple Watch kullanıyor musunuz? Tercih eder misiniz? Tercih etmeniz durumunda hangi versiyonunu kullanmak istersiniz? Yorumlara yazabilirseniz karşılıklı olarak etkileşimde bulunmuş oluruz. Video size faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çana tıklamayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.